Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün P K X D'de ne yapıyoruz? Beril bizim annemiz oluyor. Bizi, bizi e, şehirde kaçıyoruz.
Bu arada arkadaşlar iki YouTuber yan yana.
Evet, birazcık yan yana olduk. Kutay Yerim kanalına ve ben Esile kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Evet.
Aşağıdan bir abone olun.
Evet arkadaşlar, şimdi size ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Bu oyunu anlatacağım birazdan size.
Düştüm ama.
Beril dur. Arkadaşlar şimdi oyunu tekrardan anlatıyorum. Şimdi Beril bizim annemiz ya da ebe gibi bir şey oluyor. Biz şehirde, yani P K X D şehrinde kaçıyoruz. Bize dokunduğu anda biz tekrar büyüyoruz ve Beril küçülüyor. Ee, yani dokunduğu kişi ebe oluyor diyebilirim. Ebelemece.
Yakalamaca gibi.
Evet, yakalamaca gibi düşünün. Şimdi ilk önce evimize gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz.
Evet.
Beriş'i bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biz onun minik yavrularıyız. Yavru yalnız. Bu arada arkadaşlar hızlıca sesimi bir bir şiş yapıyorum.
Niçin?
Çünkü, çünkü ben bebeğim.
Bu arada Eylül'ün yanındaki benim.
Artık. Evet.
Şimdi Beril de gel.
Arkadaşlar bu Pikachu olan, Pikachu kafalı Kutay. Ben bu güzel olan, sadece çok, tek güzel olan benim.
He.
Bir de kulağımda kulaklık var. Bu My Little Pony'li oyan beyi. Bekir.
Bunun ismi Şeker.
Hadi başlayalım.
Tamam, Beker.
Bir şeker.
Hadi başlayalım.
Anne bize süt getir içeriden.
Tamam.
Ben de bisikletimi çıkartacağım.
Çok hızlı.
Anne süt getir lütfen.
Ya getiriyorum.
Üç deyince kaçalım.
Gitti kaç.
Tamam kaçalım.
Ulti bastım hala.
Ben de bastım. Koş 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 koş.
Annemizi bulmaması lazım yoksa bize full dersle süt içirir.
Tamam hadi koş.
Süt de içirilmez. Ye hemen tövbe estağfurullah.
Huu.
Şöyle gidelim de bir, bir yerde saklanayım ben.
Nereye gidiyoruz? Sessiz konuş. Beril yanımızda.
Aa.
Hmm.
Şöyle güzel bir yer bulmaya gidiyorum.
Tamam hadi. Ayrı gidelim. Ben ayrı bir yere.
Şöyle çıkayım mı bari? Ya bize bisiklet de girmiyor.
Ben de geliyorum. Ben girmiyorum.
Bisikletimi
Yalnız Beril bize bakmasın değil mi?
Annemiz bize pizza yemeye izin vermiyor değil mi Kutay?
Evet ama biz aldık.
Evet, bize alacağız.
Ben yedim. Ben bir daha yiyeceğim.
Allah. Evet, evet. Nam, nam, nam. Masaya çıkmak mı? Görgü kurallarına aykırı mı? Aa, çıktım bile.
Çocukların telefonu
Aa, telefon yanlışlıkla çöpe gitti. Olamaz. <laughs>
Kır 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 kır. Hadi gidelim başka bir yere.
Annesiz hayat. <laughs> Sizin için her saniye kayıta alıyorum.
Tamam sus.
Sen sus.
Sen sus.
Sen sus.
Konuşma.
Koca çeneli.
Sus.
Evet, tırmandım.
Evet arkadaşlar, şu anda sıkışmayı başladım. Tamam.
Uy, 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 uy.
Sıkıştım.
Evet, çok güzel bir yere saklandım yalnız.
Neredesin?
Kaka gibi bir yerdeyim. Aa, çok güzel, çok güzel bir yer gördüm bak.
Beni gelir misin? Yanıt ver.
Neredesiniz? Woohoo! Ya durduk yere elli altı kazandım var ya.
Şimdi benim yanı görüyorum.
Evet. Uy, düştüm ya. Şuradan çıkalım.
Seni arıyorum. Neredesin?
Uçuyorum ama uçamıyorum. Ya bu ya uçmak için değil mi ya? Uçamıyorum. Evet, uçuyorum. Uçamıyorum.
Nasıl uçamıyorsun?
Uçuyorum. Ya buradan yukarı çıkılıyor ya.
Oh.
Ya ben bu yere düştüm.
Düştüm.
Beni beni burada bulamazdı ama çıkamıyorum.
Belli gördüm, belli gördüm, belli gördüm.
Eylül gördüm seni, çık.
Belli.
Yakalaman lazım. O zaman ben de
Yakala, yakala.
<laughs> kurtuldum. Aşağıya atlayınca otomatik olarak meydana geldim.
Neredesin?
İndim motosikletten. Şimdi asla bulamayacağım bir yere gidiyorum.
Robot yerine mi girdin yoksa?
Ya.
Şimdi ben ama anne bizi bulursa gebertecek biliyorsun.
Evet öyle oldu. Neredesin?
Yuhuu! Annem bana yapmama asla izin vermedin sen. Yalnız başıma büyümek yasak.
Şimdi onu bulacağız. Ama ya.
Az önce gerçekten biliyordum.
Eylül.
Tam yerinde buldum ha. Adam beni geliyor. Geliyor.
Bunlar nerede ne yaşıyor ya?
Dedim yere. Geliyor. Lan geliyor.
Beni sen
Gel buraya. Atladım.
Aa! Gelme, gelme. Aa!
Ya, aa düştüm. Hayır, benim olduğum yere gidiyor.
Ortaya gitme sakın.
Beni ben yakalayamıyorum.
Uuu, beni buldu.
O ben yine buldum.
Beril.
Dombiş Bey.
Beril. Gözünün dibindeyim.
Ben
Ya. Sen niye bisiklet kullanıyorsun da böyle gidiyorsun?
Can.
Şimdi bir Geliyor. Sonunda kurtuldum.
Valla benim olduğum yere geldim.
Eyvah geliyor.
<laughs> Eyvah.
Yazık unicornum da bırak beni diyor.
Heh, geldim.
Geldi mi?
Özel alanımıza gelmiş bulunmak.
Ya.
Neredesin? Ha, gölde.
Yo, ne alaka, gölde değil.
Evet gölde. Neyse Beril buradayım bak, gözümün dibinde. Beril! Arkaya bak.
Tamam. Berin çıkamayacağı yerlere çıkalım. Gel.
Beril yakala.
Değil, sana ipucu veriyorum. Bat.
Bataklık.
Gel.
Allah belanı. Ya şunu nerede, neden söyledin?
Gel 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 gel. Çık çık çık.
Arkadaşlar geldi. Bakın şurada, şurada, şurada.
Nerede nerede?
Ya. Ya yapma. <laughs> Şurada.
Hani hani.
Bak dur. Şelalenin arkasına geçti. Azıcık daha mı yukarı çıksam? Daha yukarısı. Merhaba. Bak şurada, şurada, şurada. Arkadaşlar bir sürü yer gezdi. <laughs> Merhaba.
Eylül!
Ama geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, değdi.
Eylül, Eylül.
Ebeyim.
Kaç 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 Beril.
Dur bir dakika dur, ben bir bebek ol.
Bekleyin, benim büyümem lazım.
Ben ben bir küçüleyim ya, ben
Beril gel, Beril gel.
Oyun dondu.
şiş. Tam oyun dolmuşken kaç vereyim.
Ya verin. Haksızlık ama ya. Benim oyunum dondu.
Kutay koş.
Neredesin?
Ama peygamberime şükür büyüdüm ya.
Heh sonunda. Beril neredesin? Neredesin? Neredesin?
Şu anda gizli üstten çıkmaya çalışıyorum.
Hayır.
Böyle.
Ee, şimdi e, Eylül'ü arıyorum. Eylül bataklıktan çıktın mı?
Kutay, Kutay.
Nerede lan o?
Ya.
Eylül neredesin? Gördüm seni. Gördüm seni.
Ya of, oyun dondu.
Ay çok beni hayatta bulamaz Eylül.
Ya şöyle Instagram hesabına ya giremedim. Aa, yine oyun dondu.
Nerede?
Ya benim oyunum çok kötü.
<laughs> Oraya neden gidiyorsun?
Eylül.
Seni bulma ya.
Eylül. Eylül.
Ya peşimden gelme.
Ya Kutay nerede olduğunu söyleme lütfen.
Tamam. Eylül, Eylül, Eylül gel. Eylül gel.
Ya neredesin?
Ya Kutay nerede olduğunu lütfen söyleme, küserim.
Yok. Geliyor, geliyor. Tamam. Söylemiyor.
Göstereceğim değil mi?
Ve motorumu aldım, sizi takip ediyorum.
Eyvah. Eyvah. Motoru satın al.
Motor, motorum vardı zaten.
Nerede? Aa benim bak şimdi. Dolap içeride.
Neyse hadi.
Kutay seni görebilir.
Oo, kılık değiştirmiş.
Eylül, ben çok basit bir yerdeyim.
Oo, kılık değiştirmiş.
Evet, kılık değiştirdim.
Eylül sarı saçlı, unutmayın. Tamam. Kia, Kia. Bakın şu Kia yazan Eylül.
Ya zıplayamıyorum.
Zıpla, zıpla, zıpla.
<laughs> Ya Kutay değdim değdim değdim.
Değmedin.
Gerçekten değdim arkadaşlar.
Değmedin.
Kutay bebek.
Kucağına alacaksın. Kucağa.
Hayır öyle bir şey yok. Değdim gerçekten.
Değmedin.
İyi de ben de değdiğimde sen kabul etmiyordun.
Scooter'ına değdim. Scooter mıdır nedir?
Hayır. Ben sana ellediğimde kabul etmiyordun.
Benim sen direkt benim Instagram hesabıma girdin.
Scooter.
Ben küçülüyorum şimdi.
Hayır öyle bir şey yok.
Kutay ben sana değdim.
Allah Allah tamam ya.
Dur bekle, kılık değiştirmedim.
Bir dakika, Kutay benim nerede olduğumu biliyor. Çık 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 çık. Ya ben neredeyim?
Ha ha ha.
Ev yardım et lütfen.
Nasıl yardım edeyim? Daha kendim saklanamadım.
Ben büyüyeyim.
Bir dakika Kutay, bizim saklanmamız için zaman verir misin?
Tamam.
Ne oluyor lan?
Ama ben aşırı aşırı fazla kılık değiştireceğim.
Aa.
Yani sizin çok şaşıracağınız kadar.
Ya aa, bizim bilmemiz lazım nasıl göründüğünü.
Ama öyle bir şey yok ki. Yok yok. Yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey yok. Arkadaşlar ben şunu tanıyorum.
Anca burada beklerim ben.
Ben
Şu an benden uzaklaşıyor. Çünkü e, e,
Kutay'ın bilme... Kutay'dan oldukça uzaklaşmak istiyorum.
evet, onun şu an sesi bile duyulmuyor.
Evet. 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 Tamam. Kutay gelirse buradan kaçacağım. Buradan Kutay'ı da izleyebiliyorum.
Şimdi ben sana göstereyim.
Bütün P K X'ler buradan gözüküyor. Arkadaşlar Kutay şu anda bataklıkta yüzüyor, görebiliyorum.
Arkadaşlar ben gizli bir yerdeyim ve
Nerede? <laughs> Tamam artık ben ebeyim. Tam artık ben ebeyim dedim ya.
Tamam, ben de şurada oldum galiba. Oo, seni de görüyorum. Evet, Kutay şuradaydı.
Büyüdük. Valla umurumda değil.
Şöyle diyeyim. Bir altı dakika sonra bitireceğiz.
Evet maalesef.
On altı dakikadan sonra bitireceğiz. Yani sana söyleyeyim.
Ya tamam. Uyular zaten.
On altı dakika sonra bitireceğiz.
şu an benim nerede ben kıyafetimi değiştiriyorum bence. Kıyafetimi, kıyafetimi, kıyafetimi değiştiriyorum.
Şöyle güzel bir havalanmam lazım. Ya bulamadım. Oha oha Türkiye. Hoppa. Buradan her yeri gözleyemem çünkü düştüm.
Evet hazırız. Hadi bakalım. Let's go. Bu son turumuz değil mi?
Evet.
Bu son turumuz arkadaşlar.
beş altı dakika sonra bitireceğiz.
Yine durduk yere elli altın kazandım.
Ben
Neredesiniz, ipuçlu verin.
Tamam, şey, şehirde değiliz. Biz evlerin olduğu yerdeyiz.
Ben şehirde
Biri şehirde, ben evlerin olduğu yerde.
Benim şehirde neredesin?
Söyleyemem Hemen bulursun.
İpucu ver. İpucu.
Hemen bulursun.
Ben sana ipucu verdim.
Tamam. Böyle doğuş yerine yakın bir yer.
Ne?
Doğuş yerine yakın.
O ne demek?
Her doğdukları
Hmm.
ama evler değil öyle.
Bak bak.
Tamam, evim şöyle Kutay. Kutay evim şöyle.
Hmm, evet. Benim acil evleri
İsmini
Çok kolay bir
e,
Ve onu duyuyoruz.
Göstereceğim.
Beril buralara yakın.
Ee, şuradasın.
Beril'e bir tane dokundum.
Evet, hatırladım.
Son üç dakika sonra bitirelim.
Beril kaçmanı tavsiye ediyorum. Gördüm.
Son üç dakika kaldı. Son üç dakika.
Beril bir ipucu daha ver.
Evet, bir ipucu daha yok çünkü hemen bulacağız.
Allah. Beril şu an beni görebiliyor musun? <gasps> Beril.
Tamam, arkamda sıkıntı yok, tamam mı?
Ya ben ama buradan çıkamıyorum. Ha, çıktım. Ya oyun dursun ya. Ben buradan çıkamıyorum. <laughs> Ha, çıktım. Beril değdim. Değdim. Evet. <laughs> Öpüyorum seni.
Hayır, ben
Evet be, gerçekten değdim.
Bir dakika, tamam tamam.
Göbüşüm değdi.
Bir dakika.
Çık Beril.
Tamam, şunu tamam, artık oyun bitti arkadaşlar.
Ee, şimdi kapanış yapmak için bir yere gidiyoruz.
Onu duydum ben oradan var.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Beril beğeni istiyor buradan. Ben de bir abone istiyorum.
Arkadaşlar kimin kostümü daha güzel?
Evet.
Yorumlara yazın.
Yorum ve takipte istiyoruz.
Arkadaşlar evet, yorumda takip de istiyoruz. Şimdi sizlerle özel bir şey konuşuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yüz abone olmak bizim en büyük hayalimizdi. Ve yüz aboneye geçtik. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Şimdi hayalimiz iki yüz veya yüz elli abone olmak. Bunları başarabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve özellikle de videolarınızı paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda abone olun. Ben daha yüz abone olamadım. Onun yüz aboneden sonra.
Evet. Size söyleyeceğim kanallar kesinlikle abone olması gereken kanallar. Ben Esila ve Kutay Yeğenim. Bu kanallara abone olmayı da unutmayın. Hep beraber büyük bir aile olalım arkadaşlar.
Kutay yeğenim değil, Kutay'ın oyun dünyası.
Ne?
Evet. Her neyse. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar da. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten yüz abone olduğumuzu paylaşmak istedim. Uzun süredir e, video çekemiyordum biliyorsunuz. Ama artık yaz tatiline girdiğimiz için bol bol video çekeceğim. Gelecek yani. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yani ne diyeyim.
Ay dur.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye bye.